Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Granny'de kimsenin bilmediği şeyler görüyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar
Uzun sonra bir daha video çek.
uzun süre sonra arkadaşlar yine video çektik. Yavuz Hasan artık YouTube'da döndü. Bayağı bir çıktı yani. Bayağı bir zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Ama artık geri döndük. Artık her şey bundan sonraki gibi olmayacak.
Of ya abi, canım sıkılıyor böyle.
Bu arada size bir müjdem var. İlk videomda, ilk kanalımda yani ben ilk kanalım değildi lan, o benim ikinci kanalımıydı. Bu üçüncü kanal.
Evet, bu üçüncü kanalım.
Birinci kanalım artık arkadaşlar en birinci YouTube'u ilk başladığım kanalım artık yok.
Neden?
Artık onu sildim ya.
Neden?
O videom yok artık. Ama arkadaşlar size söyleyeyim, Mert Coşkun kanalında, bu Mert Coşkun 2, Mert Coşkun kanalımın kendisinde
<laughs> Üçüncü bölümü var.
evet şair dur bir dakika. Mert Coşkun kanalım bölümünde Mert Coşkun adı. Arkadaşlar
Soyadım demek.
abla bekler misin bir dakika? Arkadaşlar evet şey var. Adı neydi lan onun?
Kitap.
YouTuber'lerin şarkılarını hayır, YouTuber'lerin şarkılarına tepkim.
Şarkılarını dinlemek. Şarkısına tepkiyim.
O zaman Dolunay Mert Coşkun şarkılarını falan yapmıştım arkadaşlar.
Neden ben şarkının aklına yapıyordum ki?
Dur abla dur.
O yaptı, o yaptı, o yaptı.
Bu sefer arkadaşlar başka videolar olacak. Ayaz falan şarkısı olacak.
Ayaz ne?
Abla video çekince görürsün arkadaşlar. Hadi baş atalım. Arkadaşlar şoka düşeceksiniz. Hazır mısınız? Başladık.
Git yıkına, git yıkına, git yıkına, git yürü ölsün kellesinden de.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu bilenler varsa bana yorumlarda yazsın arkadaşlar.
Dislike atsın bir de.
Bunu kimse bilmiyor. Kimse bilmiyordu ya bunu. Bazı söylüyordu ki
Bir de ne mi bilsin?
bilmez ya hiç. Arkadaşlar bunu hiç kim bilmiyor. Hadi şuradaki resimleri de
Bazıları diyor ki o kitap ne işe yarıyor?
arkadaşlar hadi buradaki resimleri de size gösterelim. Evet arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar kanalıma like atıp hadi şurada biraz oturup arkadaşlar dinceliyoruz biraz. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay.